Dede çiçekleri fidesiyle satardı. Onun gözünde ufacık bir papatyanın canı ile bir insanın canı arasında hiçbir fark yoktu. Çiçek satarken kendi şiirlerini okuyor ve çiçeklerin gözünden görüyordu bütün kainatı. Garip bir ironiydi bu. Sanki aynı anda farklı mekanlarda yaşıyordu da her bir mekanda zihnindeki farklı imgelerin gözlerinden gördüğü o muhteşem, kurgusal, ütopik dünyayı anlatıyordu. Birçok kez hissetmiştim bunu. Her anlattığı doğru muydu bilinmez ama ses tonu ve titreşimi, anlattığı sistemi yaşıyormuşçasına göstermesi onu dinleyenlerde şüphe uyandırmıyordu. Benim onun hakkında hissettiklerimi başka hisseden birisi var mıydı acaba? O bir deli miydi, meczup muydu yoksa veli miydi? Elinde tek bir kitap görmemiştim. Buna rağmen biliyordu ve bilginin kendisi gibiydi. Ona dünya tarihini, düşünce ve felsefe tarihini anlatabilirdim. O ise bana varlığın tarihini anlatıyordu. Bilmiyordu, bilginin kendisiydi. Yürümüyordu, yolun kendisiydi. Aramıyordu sanki, sırrın kendisiydi. Hiçbir şeyi yargılamıyordu. İnsanları, olayları, iyiliği, kötülüğü, bilgiyi, cehaleti, çiçek bahçesindeki çiçekleri de, dikenleri de, toprağı da, çamuru da olduğu gibi kabullenmiş ve sahiplenmişti. Kendi yaşamım hakkındaki cehaletim zirvedeyken farkına varmıştım. Yıkılmamı önleyen tek şey içimde herhangi bir tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde açıktı. Sadece mütecessis kişiliğimdi. Hegel'in dediği gibi, Minerva'nın baykuşu alacakaranlıkta uçar. Benim de kendi karanlığımın içerisindeki acıya, anlamsızlığa ve tükenmişliğe galip gelen merakımdı. Belki de bu merak beni dedenin kapısına getirmişti. Şimdi Gezi Parkı'nda onun yanındayken kendimi ilkokulda ufacık sıralarda oturan meraklı bir çocuk gibi hissediyordum. Varlığı garip, anlamlandıramadığım bir sırrı barındırıyordu. Bense çözümü zamanın en sessiz denklemine bırakmıştım. Sabra. Kimdi o? Ara sıra okuduğu bir şiirde şöyle tarif ediyordu kendisini. Ben hiçbir şeyim. Aynı zamanda her şeyin sahibi. Zamanda mı yaşıyorum yoksa zaman mı bedenimde? Tek başıma yürüyorum. Sağımda varlık sahnesi, solumda yokluk. Ben hiçbir şeyim. Aynı zamanda rüzgarın, toprağın, ateşin sahibi. Sevgili Gufran Akın hocamın ismiyle müsemma nadir karşılaşabileceğiniz tasavvuf romanlarından bir tanesinden bir seçme pasaj okudum. Sevgiyle kalın.